Selamünaleyküm, herkese iyi günler. Bugün on altı Haziran Salı. İki dönüm Silor seramızdayız. Yenilemeler, korktuk performansları böyle. Şöyle. Hep toplama sonrası video çekiyorduk, fotoğraf çekiyorduk. Bugün burası toplanacak. Şu an ayın bu zamanında bitki yapraktan ve topraktan yapmış olduğumuz beslemeye, sulamaya, takviyelere yüzde elli randıman verir. Yani dökümler ayın bu zamanlarında azalır. Tabi bu sezon sonu gelip malın toplama yığılması üzerinde bekletilen çeşitler için geçerli değildir. Yani adam domatesini bekletir bir hafta, on gün. Buradaki denklem değişir ama toplama performansı vesaire. Hani bitkinin yetiştirip hazırladığı, hasat, hasada getirdiği, sonra yeni çiçeklerini oluşturduğu, yenilediği zamanlama ayın bu evresinde yüzde elli performanstadır. Şimdi burada hasatlar bayramdan sonra kademeli olarak arttı. Şimdi bitkiler besin elementlerini bünyelerine suyla alırlar. Günde iki defa gel ve git problem olur. Hafif yollu bir sarı benek olmuştu bir kere. Bunu da zaten paylaşmıştık. Şunlar yenilenen meyveler. Şöyle bakabilirsiniz. Şimdi direkt diplerinde şu aradan görebilirsiniz. Bir sonbaharda atılan, işte buraya genelde domates dikiliyordu önceden. Sonbaharda atılan don vurmasın diye. Sonbahar erken donları. Burası yayla sera olduğu için onun sabah güneşi ve akşam güneşini engelleyip bitkinin kök bölgesine, toprağa direkt güneş ışığı vurmaması nedeniyle direkt direğin sağındaki ve solundaki gelişimler Ortadaki gelişime göre, döküme göre, verime göre, hıza göre, metabolizmaya göre daha fazla. Şu ortaya bakın. Telden yeni dönüyor. Koltukları patlatıyor. İyi yani, kendince iyi ama şu kenara bakın, daha fazla. Burası biraz suyuna doymamış. Biraz suyunu arttıracağız. Özellikle bu bölge. Şöyle bakın. Silor normalde otuz altı saatte bir toplanır. Biz yirmi dört saatte bir topluyoruz. Yetiştiriyor çünkü. Şöyle gidelim. Şurada gördüğünüz gibi burası biraz daha taban suyu yüksek. Mangan eksikliği bu bölgede daha bariz, sağlı sollu. Taban suyu yüksek derken toprak kalınlığı ince. Verdiğimiz su taban suyu oluyor. Şuralarda biraz daha azalıyor. Mangan eksikliği semptomları buralarda biraz daha az. Biz yaprak toprak takviyemizi yapıyoruz zaten. Hani o konuda elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Bizim işimiz çiftçi olarak verimi arttırmak vesaire değil. Bitkide zaten bir genetik limit var, potansiyel var. Bu potansiyelin ortaya çıkmasını sağlamak, verim kaybına neden olacak sıkıntılardan olabildiğince bitkiyi besin elementi, su, ışık, havalandırma, hastalık zararı stresi vesaire benzeri olabildiğince uzak tutmak. Ve meyve iritmek, işte hasadı arttırmak, ne bileyim, işte bitkiyi döküme zorlamak değil, olabildiğince sağlıklı bitki yetiştirmek. Biz olabildiğince sağlıklı bitki yetiştirirsek, bitki kendi çocuğunu, kendi üzerine düşen görevi haddinden fazla yerine getirir. Yani bol bol bize meyve verir. Bu taraflarda da toprak kalınlığı ince, pulluk katmanı yakın toprak biraz daha sert. Buralarda da mangan eksikliği problemi görüldüğü gibi.
Döküm performansı arttıkça artıyor. Bize düşen bitkinin olabildiğince, olabildiğince sağlıklı gitmesini sağlamak. Bu sezonumuzu uzatır. Yetiştirdiğimiz bitki geç yorulur. Yani e, kondisyonunu hemen kaybetmez. Hemen diz çökmez yani. Verim ve kalite artar. Ve metabolizma hızı iyi olduğu için sezondaki alacağımız meyve verimi ve kalitesi de artar. Bitkiyi sağlıklı götürüp kökünde doğru bir besin elementi kombinasyonu oluşturup kökünden alamadığı doğru besleme profili oluşturamadığımız kökten yapılan beslemeleri de yaprak gübrelemeleriyle düzeltmek. Bizim işimiz bu. Fotosentez kapasitesini arttırmak. Bitkinin fotosentez kapasitesini arttırırsak o işin başı gibi. Üniversite mezunu olacaksanız ilkokul bir gibi. İlkokul bire başlamadan ilkokuldan mezun olamazsınız. İlkokuldan mezun olmadan ortaokul ya da ilköğretim oldu şimdi. Liseye gidemez. Liseyi bitirmeden üniversiteye gidemezsiniz. Ya da arabaya binerken arabanı, motorunu çalıştırmak gibi. Dolayısıyla sağlıklı bir bitki yetiştirdiğimizde sezonu istediğimiz gibi uzatabiliriz. Elimizden geldiğince, eğer fiyat piyasa hızlıysa küçük dokunuşlarla hızımızı arttırabilir, azaltabiliriz. Yani bu üstündeki meyveyi biraz daha hızlı yetiştirsin diyorsak gübreleme ve E C kontrolü yaparak, ona yönelik bir besleme yaparak bunu arttırabiliriz. Bunun için bize sağlam bir kök yapısı lazım. Bitkinin sitokinin dominant gitmesi lazım. Ve Ee, nasıl derler? Sitokin dominant gitmesi lazım. Ve fotosentez kapasitesini arttırması lazım. Çok şeker üretecek. Bunu köküne basacak, temeli oluşturacak ki biz on katlı bina istiyorsak üstüne on kat çıktığımızda yıkılmayacak. on beş katlı bina istiyorsak üstüne on beş kat çıktığımızda yıkılmayacak. Bu işin esprisi bu. Üzerimize düşen tek şey fotosentez kapasitesini arttırmak, bitkiyi sitokinin dominant beslemek, meyve büyütme evresine geldiğinde de vejetatif büyüteceği besin elementlerini o geliştirdiğimiz köklerden emeceği şekilde kök bölgesini strese sokmadan bitkiye aldırmak. Bitkinin kökünü geliştirmezseniz gübreye verdiğiniz paranın bir önemi yok. Şimdi buradan bayramdan sonraki toplamalarda günlük ortalamalar dört yüz kiloyu düşürmedi. Şu aralar iki yüz elli üç yüz kilolar civarında günlük ortalaması dekardan. Bu zamana kadar verdiğimiz gübre toplam üç yüz T L. üç yüz lira yani dekara. Kullandığımız Wormy sıvı solucan gübresi biyostimülant olarak aşağı yukarı altı yedi litre. Ağustos sonuna kadar da buranın yaklaşık yüz liralık bir gübrelemesi var. Planlanan, tabi gidişata göre de değiştireceğiz. Mesela örneğin mangan eksikliği var, bununla ilgili özel uygulamalar yapacağız. Yani şiddetleniyor verim arttıkça. Her neyse. Gördüğümüz hatalara, gördüğümüz ee, işte direksiyonu sağa mı kırmış, sola kıracağız. Sola mı kırmış, sağa mı kıracağız. Çok mu hızlanmışız, frene basacağız. Çok mu yavaşlamışız, gaza basacağız gibi. Yani bitkinin gidişatındaki verdiği yalpalara vesairelere göre hatalarımızı düzelteceğiz. İşte buradan Ağustos'un sonuna kadar, Haziran on beşine geldik. kırk beş günümüz var. kırk beş gün boyunca da işte beş yüz altı yüz T L besleme ile burayı bitireceğiz. Herkese teşekkürler, iyi günler.